Kitap yazmak istiyor ama yazarlık yeteneğiniz olmadığı için yazamıyor musunuz? O halde freelancer yazarlara kitap yazdırarak bu işe adım atabilirsiniz. Peki bu nasıl olacak? Bir freelancer'a nasıl kitap yazdırabilirsiniz? Gelin bu sorunun cevabını madde madde anlatmaya çalışalım. İlk adım olarak kitap için planlama yapın. Kitapta ne yazılacağını tamamen freelancer'a bırakırsanız siparişinizi teslim aldıktan sonra hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Bu yüzden kitabınızda ne olacağını tüm detaylarıyla çıkartmalısınız. Bu aşamada kullanabileceğiniz birçok bilgisayar programı mevcut. Dilerseniz planlama yapmak için bu programlardan birini kullanabilir ya da geleneksel usul ile kağıt ve kalem alarak planlama yapabilirsiniz. Burada tercih tamamen size ait. Hangi yöntem size daha uygunsa onu seçmelisiniz. Şimdi gerekli yazılımları temin ettikten sonra planlama aşamasına geçebilirsiniz. İlk olarak konu başlıklarını tek tek çıkartarak başlayın. Bütün bölümlerin başlığını taslak olarak çıkarttıktan sonra daha detaya inmeniz gerekecektir. Hangi bölümde ne anlatılacak, özellikle değinilmesi gereken yerler varsa bunları da not almalısınız. Son olarak da çıkardığınız bölümlerin ortalama kaç kelime olması gerektiğini belirtmelisiniz. Eğer bu işlemi atlarsanız yazarınız uzun olması gereken bölümleri kısa, kısa tutulması gereken bölümleri ise uzun uzun yazabilir. Böyle bir durumla karşılaşmamak için bölümlere ortalama bir kelime sayısı biçmenizde fayda var. Tabi bu aşamada çok da katı olmayın. Eğer gereğinden fazla kelime sayısı verirseniz yazarınız bu sınırı tamamlayabilmek adına konuyu uzattıkça uzatacaktır. Ve bu durum okuyucularınızın kitabınızdan kolaylıkla sıkılmasına sebep olabilir. İkinci adım. Freelancer yazarınızı bulun. Artık kitabımızı kaba bir taslak şeklinde hazırladık diyebiliriz. Şimdi ise sizin kafanızda kurguladığınız bu içerikleri profesyonel bir dille metne dökecek bir kişiye ihtiyacınız var. Peki aklınızdakileri metne dökecek olan freelancer yazarınızı nasıl bulabilirsiniz? Bunun için size bazı platformlar vereceğim. Kendinize uygun olanı seçerek yazarınızı aramaya başlayabilirsiniz. İlk platformlarımız sadece10.com ve bionluk.com. Bu iki platform Türkiye'de oldukça popüler. Neredeyse her alanda freelancer olarak çalışan yazarları bulabiliyor ve onlarla güvenli olarak çalışmaya başlayabiliyorsunuz. Bu platformda kendinize uygun yazarı da kolaylıkla bulabilirsiniz. Yazarlar genelde ilanlarını internet sitesi sahiplerini hedefleyerek açıyorlar. Yani kitap yazdıklarını iddia ederek değil, blog yazdıklarını iddia ederek ilanlarını oluşturuyorlar. Bu durum sizi yanıltmasın. Eğer yazarlara mesaj yoluyla ulaşarak sizin için bir kitap yazıp yazamayacaklarını sorarsanız eminim birçoğu bunu kabul edecektir. Lakin gerçekten ortaya güzel bir kitap çıkartmak istiyorsanız en ucuz yazarla ya da karşınıza ilk çıkan yazarla çalışmamalısınız. Bu yazarın gerçekten bir kitap yazabileceğine emin olduktan sonra siparişinizi vermelisiniz. Bunu anlamanın da birkaç yolu var. Öncelikle yazar hakkında daha önceden yapılmış olan yorumlara göz atarak başlayın. Daha sonra İşinizi garantiye almak için daha önce yazmış olduğu birkaç metni size göndermesini isteyin. Yazarın etkili bir yazı stili varsa gönül rahatlığı ile siparişinizi verebilir ve kitabınızı yazdırmaya başlayabilirsiniz. Tercih edebileceğiniz bir diğer platform da vmaracı.com. Burası aslında bir freelancer platformundan çok bir webmaster portalı. Lakin yazarlar da burada aktif bir şekilde bulunuyor. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli şey güvenlik. Yukarıda sizlere bahsettiğim platformlarda şirket sizin güvenliğinizi sağlıyordu. Yani yazara ödeme yaptıktan sonra dolandırılma gibi bir imkanınız yoktu. VM aracı üzerinde bulacağınız yazarlar ile aranızda hiç kimse olmadan bireysel olarak çalışacaksınız. Yani yazar ödemeyi yaptıktan sonra kitabınızı hiçbir zaman alamama gibi bir ihtimaliniz de var. Böyle bir durumla karşılaşmamak için kime sipariş verdiğinizi olabildiğince dikkat etmeye çalışın. Şunu da belirtmem lazım. Burada yazarlarla anlaşırken arada sipariş fiyatı üzerinden komisyon alan herhangi bir firma olmadığı için çok daha uygun fiyatlara yazar bulabilirsiniz. Son adım özgünlük kontrolü. Kitabınızı yazdırdınız. Ama yazarınızın size bir kitap mı yazdığını yoksa internette bulduğu metinleri kopyala yapıştır yaparak bir içerik mi ürettiğini bilmiyorsunuz. Eğer kitabınız tamamen kopya içeriklerden oluşuyorsa sizin başınıza ilerleyen zamanlarda hukuksal bir sorun açabilir. Bu yüzden bir özgünlük kontrolü yapmanız gerekiyor. Bunun için de Small SEO Tools gibi sitelerden faydalanabilirsiniz. Artık her şey tamam. Kitabınız hazır. Sıra geldi kitabınızı yayınlamaya. Eğer nasıl kitap yayınlayabileceğinizi bilmiyorsanız ekitapticareti.com adresine giderek online Udemy eğitimimizi inceleyebilir ve eğitime katılarak kitaplarınızı tüm dünyada yayınlayabilirsiniz.